Girelim. Sandalye üç bin T L oğlum, sen oyun <laughs> daha bitirmemişsiniz. Bu demoda değil bu. Yeni görev. Yapmak için Q. Masum gitti oyunda. Baga girdim. Utku. Hah. Formatla. Format atılıyor. Oğlum bakın. İşte bir serüven böyle başlıyor arkadaşlar. Şu an bu oyunu bu aşamaya getirmişler. Ve böyle de gelişecek. Siz destek olacaksınız ki bu adamlar şevklenecek. Daha çok emek verecekler. Normalde üç saat uğraşıyorsa on saat uğraşacak. Yardıracak, yardıracak, yardıracak. Sonra çok güzel bir Türk oyunu çıkacak. Orada devreye ben gireceğim. Tanıtacağım, oynayacağım. Ondan sonra bir ortaklık, sonra yeni projeler. Dünya çapı. Bizim ekipten atıyoruz. Ama bak bir noktada da çok yetersiz yani. Bunu en azından oyunun demosunu yapıyorsan ya da bu alfa bile değil daha. Bir senaryonun bir girişin etkileyici olması lazım. Mesela format atılıyor diye böyle zank diye koymak yerine e, bir iki işlem yaptırt. Mesela bir e, Windows'u görelim. Bir browser görelim. Bir geçiş görelim. Gibi gibi. Bir sayaç koy buraya. Format atılıyor. Bir yüklesin. Oyunun girişini biraz etkileyici yap. Oyun bu kadar sanırım. Başka bir şey yok diye biliyorum. Tahmin ediyorum ya da. Koltuk alayım. Biz ha format attıkça para kazanıyoruz. İşte şu sandalyeyi bir tane demo bir sandalye koy. Sizde galiba şeyci yok. Ee, bir dükkan formatı olsun. Gibi gibi işte öyle başlayacak. Bunu bir insan yapın. Bu kapıyı yapma. Kapat. Gibi gibi böyle. Size şey lazım. Yönlendirici biri lazım bence. Biz de yaparız istiyorsan. Grafikerleri yok. Designerları yok. Hayır, grafikerden kastetmedim. Yani şu e, bizde cam mesela H T M L'leri yapıyor ya işte e, ne bileyim görsel C S S bilen biri lazım burada. Bir de onu yönlendiren biri lazım. İşte şunu şuraya koyalım, bunu böyle yapalım, arayüzünü böyle planlayalım gibi gibi öyle öyle gelişecek işte. Info. Demo V üç. İyi hadi bakalım, hayırlısı olsun. Ama böyle yapıp da bırakmayın yani. Harbiden yapın. Ben de ses mi yok bilgisayarda? Var. Böyle olur bu işler. Evet, ufak ufak başlar. Elinize sağlık. Sol, sol üstte bak. Ne yazıyordu lan sol üst? Ne? Ne oldu sol üst?